Türkiye'de öğrenim gören yabancı uyruklu öğrenciler de eğer isterlerse G S S kapsamında sağlık hizmetlerinden faydalanabilirler.
Ülkemizde öğrenim gören yabancı uyruklu öğrenciler talep etmeleri halinde genel sağlık sigortalısı olabilmektedir.
Genel sağlık sigortalısı olmak isteyen yabancı öğrenciler okula kayıt oldukları tarihten itibaren üç ay içinde E-DEVLET üzerinden başvuru yapabilirler.
Ülkemizde genel sağlık sigortalısı olmayı talep eden yabancı uyruklu öğrencilerimiz okula ilk kayıt tarihinden itibaren üç ay içerisinde okullarının bulunduğu yerdeki Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne veya merkezine müracaat etmeleri gerekmektedir.
Müracaatta bulunan yabancı uyruklu öğrencilerin G S S tescil kayıtları birer yıllık yapılır ve mezun oluncaya kadar uzatılır.
Kurumumuza müracaat ederek genel sağlık sigortalısı olan yabancı uyruklu öğrencilerimiz asgari ücretin üçte birinin yüzde on ikisi oranında prim ödeyerek sağlık hizmetlerinden yararlanabilmektedir.